Galatasaray'ın kupa almasıyla birlikte Türkiye Büyükler Kupası sezonu da böylelikle bu yarışlarla kapandı. Artık bundan sonra kamplarla devam edecek bir süreç var. Sporcular kısa bir süre dinlendikten sonra artık Ocak ayında İstanbul'da yapılacak olan Ergo Şampiyonası var. Ergometre Şampiyonası. Kulüpler ve sporcular o yarışmaya hazırlanacak. Federasyon henüz takvimi açıklamadı ama tahminimize göre Büyükler Kupası, yani bu en son olan yarış tahminim Mart ayında sezonun ilk yarışı olacak diye düşünüyoruz. Ondan sonra işte Gençler Kupası, Gençler Şampiyonası ve Büyükler Türkiye Şampiyonası'yla sezon devam edip gidecek ve tabii arada işte Balkan, Avrupa, Dünya Şampiyonaları, gençler, U23, U19 bu tarz yarışlarla uluslararası alanda da boy göstermeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Evet. Ya 2027'de bir Gençler Dünya Şampiyonası var U23. Onunla ilgili federasyonumuz, federasyon başkanımızın görüşmeler devam ediyor. Yani U23 Dünya Şampiyonası'nın Meriç Nehri'nde yapılmasıyla ilgili ciddi bir arzumuz var. Bize güvenleri de tam, yani Dünya Federasyonu bize güveni de tam. Bu işi yapabileceğimizden yani şüpheleri yok. Antalya'da bu Kasım ayının ilk haftası Deniz Küreği Şampiyonası var. Dünya Deniz Küreği Şampiyonası var. 15 gün önce de Avrupa Şampiyonası oldu. Türkiye orada bir altın madalya kazandı, birincilik kazandı. Kürekle alakalı hem parkurlarımızın hem sporcularımızın performansları çok iyi derecede, çok iyi noktalara gelmiş durumda. Hatta Antalya'ya bu mevsimde Türkiye'de böyle yerler olduğunu gördükleri için bayılmışlar, mutlu da olmuşlar. O yüzden Türkiye'ye karşı olan ilgi alaka şu anda çok fazla. Kürek camiası tarafından, dünya kürek camiası tarafından. 2027'de eğer Dünya Şampiyonası'yla burayı taçlandırabilirsek artık her şeyimiz müsait. Hakem kulelerimiz, parkurumuz, seyir teraslarımız, her şey, iskelelerimiz, her şey var. Su o biçim. 19. yüzyılda yapılmış bir köprü hemen arkamızda, 21. yüzyılda yapılmış bir köprü. Geçmişten geleceğe bir parkur diyoruz biz buraya. Bu da ilgi çekiyor. Umuyoruz 2027 şampiyonasıyla Meriç Nehri'ni ve Edirne'yi ve Türk küreğini taçlandırırız diye ümidim var.